Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in talimatları ile teşkilat işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Semih Yalçın Bey'in tedbirleri doğrultusunda Konya'mızda ilkini yaparak başlattığımız Hayırlı Günler Komşum ziyaretleri kapsamında Derdin Derdimiz sohbet temalı toplantı programımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi tekrar tekrar saygı muhabbetlerimle selamlıyorum. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz yıl başlattığı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle devlet politikası haline gelen Terörsüz Türkiye hamlesi zorunlu paradigma değişikliğinin tam niceli noktasındadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun kurulmasıyla milli iradenin tecelligahı olan yasama organı harekete geçirilmiştir. Milletimizin huzur ve refah esenliğini, varlığına adayan Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları Terörsüz Türkiye bağlamındaki çabalara kendi kabında katkıda bulunmak üzere sosyal faaliyetlerine hız vermiştir. Son olarak partimizde düzenlenen Asırlık Birlik, Sonsuz Kardeşlik temasıyla 9 bölgede 81 il kapsayan şekilde Terörsüz Türkiye için milli birlik ve dayanışma buluşmaları oldukça verimli neticeler vermiştir. Buluşma toplantılarına milletimizce gösterilen yoğun ilgi ve aynı maksatta dönük ve etkinliklerin düzenlenmesi yolunda bize yüreklendirmiştir. Terörsüz Türkiye'nin kapsamında çabalarını akamete uğramaması, büyük fedakarlıklar oluşturan toplumsal barış ve kardeşlik iklimimizin zehirlenmemesinin öneminde çabasıdır. O bakımdan partimizin doğrudan halka dönük siyasi faaliyetlerini önümüzdeki dönemde de devam ettirilmesi karar alınmıştır. Ve Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatları doğrultusunda yeni bir programı hayata geçirilmiştir. Bu çerçevede halka münasebetlerimizi sıkı tutmak üzere hayırlı günler komşu ziyaretleri yapılarak milletimizin bütün kesimleri bir araya gelinip derdiniz derdimizdir sohbetleri gerçekleştirilecektir. Geniş katılımlı olmasına planlanan söz konusu etkinlikler bütün ilçelerimizde düzenlenerek Konya'mızın her köşesinde yaygınlaşacaktır. Hayırlı günler komşum ziyaretleri derdiniz derdimizdir. Konulu sohbetleri ortak ve birbirleri tamamlayan konsept içinde düzenlenecektir.
Hayırlı günler komşunun temalı ziyaretleri derdiniz derdimizdir. Konulu sohbet toplantıları sadece evlere sınırlı tutulmayacak, aynı zamanda esnaf, meslek odaları, sivil toplum kuruluşlarını da kapsayacak, hatta köylere kadar uzanacaktır. Ziyarette sohbet iklimi toplumun her kesiminden vatandaşlarımızla buluşmasıyla vesile olacaktır. Ziyarette sohbet toplantıları çok geniş kapsamlı olacağından bu yöndeki faaliyetlerine teşkilatlarımızın her kademesinden katılım sağlanacaktır.
Sayın MYK üyelerim, il başkanım, ilçe başkanlarım, Ülkü Ocakları Konya İl Başkanım, birbirinden kıymetli KAÇEP'ten sorumlu il ve ilçe başkanlarım, değerli dava arkadaşlarım, basınımızın kıymetli mensupları, her birinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Cümleten selamünaleyküm. Değerli dava arkadaşlarım, asimetrik savaşlar, değişen savaş stratejileri, iç ve dış politikadaki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. İsrail yayılmacı İsrail politikalarını yakından takip ediyoruz. İsrail'in böl, parçala, yönet tutumunu gayet iyi biliyoruz. Arz-ı Mevut, vaat edilmiş topraklar safsatasını biliyoruz. Hedef ülkenin neresi olduğunu yakından biliyoruz. Tüm bu sebepler ışığında 1 Ekim 2024 tarihinde Gazi Meclis'te bir el uzandı.
Çok saygıdeğer il başkanım, MYK üyelerim, il ve ilçe başkanlarım, yöneticilerimiz, KAÇEP başkanlarımız, Ülkü Ocakları il başkanımız ve değerli katılımcılar. Öncelikle sizleri saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dava arkadaşlarım, üzerimde bulunan bir selamı size ileterek sözlerime başlamak istiyorum. Dün genel merkez ziyaretimizde muhterem liderimiz Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in Konya'daki yapılacak olan programdan bilgisi ve haberi olduğu için sizlerin hepsine muhabbetlerini ve selamlarını gönderdiler. Ve akabinde yine Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Kalaycı Bey'in çok selamları ve muhabbetleri var. Bunu öncelikle iletmek istiyorum. Değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi Ülkücü Hareket'in bilge lideri Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in, bütün hemşerilerimizin, bütün milletimizin, vatandaşlarımızın sorunlarını ve problemlerini tespit edip Türkiye'de her daim seçmenimizin, vatandaşımızın yanımızda olması için bizleri genel merkezimiz olarak görevlendiriyor.
Dolayısıyla milletin derdi derdimiz, sevinci sevincimiz, üzüntüsü üzüntümüz anlayışıyla yeni bir formatta, yeni bir program başlangıcıyla Allah izin verirse inşallah burada startını vermiş oluyoruz.
Sayın MYK üyelerimiz, il başkanım, ilçe başkanlarımız, il ve ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, il ocak başkanımız, KAÇEP'ten sorumlu il ve ilçe başkanlarımız, teşkilatımızın, hareketimizin fedakar mahalle temsilcileri, belediye meclis üyelerimiz ve değerli basın mensupları, ben de sizleri saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler Milliyetçi Hareket Partisi kadroları olarak siyaset anlayışımızı ve siyasete yön veren stratejilerimizi belirlerken öncelikle aklın ve ahlakın rehberliğini referans almış kadrolarız. Özellikle aklın ve ahlakın referans alındığı, toplumun sorunlarının ortadan kaldırılması, dönemsel ve konjonktürel gelişmelerin yarattığı sorunları tahmin ederek önceden önlem almak yoluyla Türk milletinin müreffeh, güvenli ve huzurlu bir yaşam sürmesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyaset anlayışının mihenk taşını oluşturur.